Başkaları gelir mi drop'a? Ha, adam gördüm.
Ha,
İşaret at.
Kaç metre ölçemiyorum. Seri seri. Kaç metre ölç?
ha gördüm o. Hemen açıyorum. Bakıyorum.
Sana mı bakıyor?
Bana bakıyor muhtemelen. 597 600 metreden atarsan indirirsin direkt.
Götünü sikeyim senin.
Görüyorum.
2 dakika duramadın ya.
Aa öldü.
Bayıldı, bayılttım. Bayılttım onu, bayılttım. Çalıdan gitmiyor herhalde.
Aa öldürdüm.
Aa, öldü öldü. Bomba patladı lan.
600 metre.
Hı.
Adamın üstündeki bomba patladı.
Valla.
He. Bomba yok. Bir tane bomba vardı, ona denk geldik herhalde. DMR'ı var ama oynarsanız.
Alalım onu.
Triple carry yapabilirim mi? Almayacaksanız. Buralarda yok ya adam.
Çantası patlamış.
DMR'yi alıyorum sırta.
Al kanki.
At bana, ben kullanırım.
Kanki şu drop'a bir tur bakalım mı?
Al. At. Yere at.
Kalmamıştır gerçi.
Aa!
Ay. Nereden sıktı lan?
Sol karşı taraftan. Ormandan galiba. Aşağıdan aşağıdan.
Aşağıdan sıkıyor, aşağı taraf. Bayıldım.
Burada burada.
İşaret at, bayıldım ben.
Burada burada burada. Sol önümüzde. Şurada.
Hala baygınım. Kalktım.
Şurada. Şurada. Flank atıyor. Ormanın içinde şu anda.
Geri çıkalım isterseniz.
Olur.
Can.
Benim görüşüm yok. Aa.
Olur.
Bak bana sıkıyor hala ya. Beni nereden görüyor oğlum bu adam?
Kaç kaç kaç. Arkanı tutuyorum.
Yardım et Can'a kanki.
Gidiyor.
Can işaret.
Aa soldan da geliyor.
Soldan bak.
Şurada. Geri kaçın. Geri çıkın. Geri çıkın. Geri çıkın yavaştan.
Taşın arkasında yatacağım. Kanamam var, canım düşüyor.
Can sen mi sıktın? Aa,
Yok, adam sıkıyor kanka.
vurdum bir kere. Şu tarafta.
İşaret.
Beni baydı. Beni baydı.
Gördüm. Yukarı doğru çıkıyor.
Ya mermim bitti.
Yedi bir tane yerde. Sen bitirdin mi onu?
Bitirdim. Canın başına gidiyorum.
Tek değil onlar, iki kişi.
Can kaç.
Adamı gördüm.
Nerede?
Nerede işaret?
İşaret attım, vuracağım.
Stanis 4 mü?
Geliyorum.
Ananı sikeyim. Adam kımıldattı.
Stanis 4 mü?
Aynen şurada. Stanis 5, Stanis 8. Aha.
Kaçtı.
Vurdum.
Kaçtı mı? <laughs>
Vurdum bir kere. Canı az.
Aman akım, sıktım kafasına, hareket etti orospu çocuğu ya. Nerede şu anda?
İşaret işaret.
İşaret at.
İşaretledim. İniyor oradan. Şehre doğru iniyor.
Şurada.
Canım sarı, koşamıyorum ben.
Tamam ben gidiyorum üstüne.
Gitmeyin bence gitmeyin.
İşaretleri sildim.
Şeye. Ha, çatıya çıktık. Ölçsene orayı. Şurada. Ölç orayı hemen.
Nerede?
Ölç orayı. Ego 1'i ölç.
Attım DMR'yi bakıyorum. 780 800 metreden atsan tutur. Tutar.
Dur nefesim yetsin. Orada yatıyor. Sıkmayın bak. Sıkacaksanız aynı anda nişan alın.
Görmüyorum ben.
Duydunuz mu?
Hangi çatıda ya? Ha gördüm gördüm.
Ego 1, Ego 1. Gördün mü adamı?
Gördüm.
Açıkta durup şey yapma ama.
Ben adamı göremedim.
800
Sıkıyorum. Sık. Dur.
Yemedi değil mi?
indi ya.
Oğlum ben niye göremiyorum ya?
Korkusu alacağım. 60'lık şarjörle 3 tane 40'lık dolu şey. Aa, ya soldan yedim. Ne yaptınız lan?
Ben de yedim. Bayıldım. Yatırdı beni.
İki kişiler.
Geliyorum. Geliyorum.
Öldüm lan.
Kim vuruyor oğlum?
İki kişiler. <laughs>
Ben de.
Ya 2 saat çıkalım diyorum size. Maxima falan amına koyayım.
Aynen.
Maxima evet.
Hepiniz mi? Hepimiz mi öldük?
Ben ölmedim. Sıktım bir tane.
Plate yok bende. Sende var mı?
Getireyim mi sana plate?
Nereden getireceksin oğlum?
Demin zombi vurdum. Zombi de vardı.
Ben bakıyorum itfaiye ya.
Abi bir dakika. Sessiz ol.
He?
Silah temizliyor.
Ah yedim.
Plate aldım.
Ta karşı ormandan yedim.
Nereden?
Karşı ormandan. O demin gördüğüm herif sıktı.
Gördüm adam itfaiyenin tepesinde şu anda açıkta.
Hangi tepe? Kule mi?
İtfaiyenin... Aha.
Beni koru kanki Enes arkadan.
Kanka şu tepedeki herif bana eğim alıp atıyor ya sürekli. Bakıyorum itfaiye şu an.
Can bitirdi, can bitirdi onu.
Tamam, ben tepedeki adama bakıyorum. Tepedeki adama. İşaretlediğim yerde.
Nerede?
Faze Paçino 1'de.
Orada mı hala?
Şu an görmüyorum. Çalının arkasına geçip duruyor ama yüksek ihtimalle oradadır.
Gördüm gördüm. Bana sıkıyor.
Tamam o aynı yerde mi?
Bana iki kişi birden sıkıyor.
Adam.
Aynı yerde, aynı yerde, işaretlediğin yerde.
Tamam. Bir görsem atacağım, 800 metrede herif.
Aa bana at.
Ha,
Nereden atıyor?
gördüm. Kaçıyorlar, tepeye gidiyorlar. Şuradalar. Uzaklaşıyor. Bir kişi herif.
Ya sence bunlar drop'u aldı mı Can?
Açıkta adam gidiyor. Yer değiştiriyor. O benim face başını 3'e doğru gidiyor.
Can bir saniye ölçeyim orayı.
Hah gördüm aynen. Face başını 2'de.
400 metre falan.
Face başını 2'de adam. Geçiyor.
Can şu zombilerden kurtulsak.
Şeyin orada. Çiftliğin orada. Kaç metre çiftlik?
Evet Ümit.
Şu zombilerden kurtulsak diyorum.
715.
Biz kurtulacağız. Dur. Halledeceğim. Halledeceğim.
İndiriyor. Da bayıldı çiftlikte.
Bitir onu, bitir onu.
Görmüyorum ki, görüş açım yok ya.
Bitir Can şunu.
Aga çiftliğin içinde bayıldı adam da görmüyorum.
Sanki bir saniye geleceğiz oraya da. Şey yapamadık amına.
Şurada adam.
Can bunları ben dışarıya çıkarayım.
Kalktı, uyandı. Hala çiftliğin içinde yattı oraya.
Can bitmedi mi zombi lan?
Ben de kanka. Merdivendeyim en alt.
Gördüm. Kim
Ya,
Kim attı?
sıktı? Nereden atıyor?
bilmiyorum.
Bu tarafından.
Tuna'yı vurdu. Bir metreden.
Bunlar neredeydi ki oğlum?
Buna ortada evet evet.
İçeride binada diyor. Şu binada.
Nerede?
Bu bina bu bina.
Girme Can girme. Raşlama, camdan vururuz.
Etrafında dönüyor bu binanın, tamam mı? Kafasını karıştıracağım. Sen bak, pencereden bakarsa yapıştır var.
Sıktı bana da gördün. Duydun.
Duydum duydum. Arkamda çok zombi var ya.
Ahır mı var, ev mi var?
Aa, adamı gördüm. Bana doğru geliyor herif.
Nerede?
Ah be, arkası da patladı ya. Hadi.
İşaret.
Abi işaretleyemiyorum. Camda görüşüm o kadar dar ki amına koyayım. Bir saniye.
Geleyim mi sana doğru yani?
Dur bakıyorum. İşaretliyorum.
Açıkta mı?
Tam şurada. Açıkta açıkta şey. Elektrik telinin orada sıkıştı kaldı bu arada. O herif kaçamayacak.
Ben bir gideyim şeye bakayım. Ben ne yapıyorsun lan burada? Manyak mısın oğlum?
Ah vuruldum.
Ya git.
Ya şey. Ayağım kırıldı. Amına koyayım.
Nereden sıkıyor?
Q'ye at.
Bayıldım ya. Zombi bayıldım ya.
Sana nereden sıkıyordu ki?
Şey o işaretledim elektrik telindeki işte sola kaymış.
Bakmadım da o adam nereye gitti?
O adam dolandı bir yerlere amına koyayım. Duydum yani korku.
Aa öldüm. Beni öldürdü. Geldi adam dedim. Bir saniye geliyorum ben. Daha şimdi öldürdü. Bayılmışım gene. Yuvardet.